Herkese merhabalar. Bugün Photoshop'ta bir yazı yazdığımız zaman onu nasıl yol verebileceğimizi göstereceğim. Ee, sadece yol olarak değil, bir şeklin çevresine yazı yazmak, e, bir yola e, yazı tanımlamak olarak da konuşabiliriz. Yani şu an ekranda gördüğünüz aslında bunu bir örnek teşkil edebilir. Şimdi ben bunu siliyorum. Ee, bir arka planım açık öncesinde. Ee, bugün sizlere göstereceğim e, komut şudur. Kavis kalemi aracı. Bunun kısa yolu P. Ancak dikkat, sağ tıkladığımız zaman burada birden fazla seçenek olduğunu görüyoruz. Eğer ki e, eğimli yol, eğimli bir yol yapmak istiyorsanız, yani kenarları doksan derece olan bir yol istemiyorsanız, yani filletlı bir yol yapmak istiyorsanız kavis kalemi aracı işinizi görecektir arkadaşlar. Mouse'umuzdayız. Mouse'umun soluna tıklayarak önce bir başlangıç noktası seçiyorum. Daha sonrasında nasıl bir e, ovallik, nasıl bir eğri istiyorsam aslında ona göre bakın gördüğünüz gibi şekil alabiliyorum. Şu an bu noktadayım. Bakın bu noktayı e, işaretliyorum. Ama gelip daha önce verdiğim bir noktaya da mouse'umun soluna basılı tutarak gördüğünüz gibi e, oynayabiliyoruz. Mesela geldim, bunu bu şekilde getirdim. Tekrar geliyoruz ve bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Peki örneğin ben bu yolun yazımı nasıl tanımlayacağım? Şuradan text aracımız var arkadaşlar. Kısa yolu T'dir. Gelip buna tıkladığımız zaman bakın normalde e, imleçlerimin ucu Photoshop'ta çok önem teşkil eder. İmlecimin ucuna bakıyorum. Bir e, kare içerisinde hani e, tekstimin işareti gözüküyor, imleci gözüküyor. Bakın bu yolun üzerine geldiğim zaman bunun üzerinde bir eğri, bir parabol görmüş oluyorum arkadaşlar. Yazımı nereden başlatmak istiyorsam gelip buna tıklıyorum ve buradan e, fontumu, işte bunun kalın mı, e, ince mi olacağını ya da italik mi olacağını, boyutunu bu şekilde ayarlayabiliyorum. Örneğin geldik. Yazımızı bu şekilde yazıyoruz. Mesela birazcık şey e, büyük geldi. Geldim yirmi sekiz yaptım buradaki yazımın boyutunu ve şuradan OK'ye bastığım zaman yazıyı artık yazmış oluyorum. E peki bu mavi yol gözükecek mi? Hayır, gözükmeyecek. Şuraya gelip taşıma aracıma tıklıyorum. Bunun yerine klavyenizden V'yi de tıklayabilirsiniz. Daha sonrasında bunu bu şekilde pembe referanslarla e, aslında ortala, ortalayarak bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Benim sıklıkla kullandığım e, bu katmanı kopyalayarak altına bir vurgu yapmak arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyorum? E, katmanlardan geliyorum. Bakın Architecture Analysis yazan e, katmanıma önce C T R L sonra J harfini tıklayarak kopyalıyorum. Bakın bu kopyalanmış oldu. Bunu ana yazı olarak düşünün. Bunu gölge olarak düşünün. Neden aşağıdakini gölge olarak verdim? Çünkü bunu birazcık geri plana götüreceğim. Geldim buna bir mavi rengi tanımlıyorum. Ve şu şekilde sol tarafa doğru gölge olanı sol tarafa doğru çektiğim zaman rahatlıkla bunu vermiş oluyoruz arkadaşlar. Veya tam tersini yapabilirsiniz.
Buradan gölgeye gelip alttan bunu sola çekebilirsiniz veya ana yazınızı sağa çekebilirsiniz. Bu hiç fark etmez. Bu şekilde kendinize gölge verebilirsiniz. Bakın tabii bunu başka yerlerden de yapıyoruz. Ancak ben bu etkiyi çok sevdiğim için özellikle bunu yapmayı çok seviyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir etki verebiliriz arkadaşlar. Şu şekilde. Peki bir tane daha deneyelim. Arkadaşlar geliyoruz. Buradan elips aracıma geliyorum. Sağ tıkladığım zaman yine elipsimi alabiliyorum. Bakın elips aracı şu an düzenli olmayan bir şekilde hareket ediyor. Ben bunu nasıl e, daire kesitine e, getirebilirim? Shift tuşuna basılı tutarak arkadaşlar bakın ben bunun daire kesitli olmasını sağlıyorum. Ve gelip bu şekilde burada bırakabiliyorum arkadaşlar. Tekrar geldim T'ye. Tekrar başladım buradan yazımı yazmaya. Mesela yine aynı şeyi yazalım. Örneğin bir işte e, şey yaptınız mesela. Analiz yaptınız, yaptığınız analizin üzerine e, böyle bir yazı yazmak bence çok daha hani faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Bakın bu şekilde oluştuğunu görüyorum. Eğer ki mesela daha farklı yapmak istiyorsanız belki e, daha dikey bir yazı olmasını istiyorsunuz. Space tuşuyla bunun boşluğunu ayarlayarak dilediğiniz gibi bunu ayarlayabiliyorsunuz. Ee, peki şöyle bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Bakın buradaki font muhtemelen bunu fark edeceksiniz. Modern No yirmi isimli bir font. E hocam bu bizde yok diyeceksiniz. Bunu da başka bir videoda sizlere nasıl farklı fontları bilgisayarımıza yükleyebiliriz ve bu fontları nasıl kullanabiliriz bunu aktaracağım. Daha fazlası için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler dilerim.